Arkadaşlar herkese merhaba, ben Caner. Bugün Opel Insignia ile birlikteyiz.
I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three four. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's three four. Let's three four. Let's three four. Let's three four.
Daha önce kanalımızda inceleme videoları çekmiştik. Bir tane Mercedes E serisi inceledik, E yirmi inceledik ve çeşitli e, vloglar çektik otomobil üzerine. Ancak kendi arabamı incelemeye hiç sıra gelmemişti. Bugün kendi arabamı inceleyeceğim. E, Insignia defteri kapanmış olacak. Çünkü daha önce farını anlatmıştım. Yakıt tüketimi için de çeşitli videolar çekmiştim. Bugün dış hatlarıyla ve donanımıyla ilgili bilgi verdiğimiz zaman herhalde bu sayfayı tamamlamış oluruz. Arabanın ön tarafı bu şekilde. Ee, şurada baktığımız zaman arkadaşlar ön taraf biraz kaba gibi duruyor gözükse de aslında o kadar kaba değil. Uzaktan bakınca sportif hatları ortaya çıkıyor. Şu ön tamponumuz mesela yaya korumayla biraz kalın ve e, gösterişli, gövdeli duruyor. Aslında o hatlar kaputu kaldırdığımız zaman daha da belirgin ortaya çıkıyor. Şuradan başlayıp aşağı kadar uzanan detay, şu tampon detayı oldukça heybetli duruyor. Ama bu trafikte de e, dikiz aynasından bakıldığı zaman, farla da birleştiği zaman gösterişli bir hava katıyor arabaya arkadaşlar. Onun dışında işte krom panjurumuz var burada. Büyük bir Opel logomuz var. Aracın plakasını ben aldığımda bu şekildeydi. Hiç değiştirmedim. Belki buna bir A P P plaka yaptırırım yazın vaktim olduğu zaman. E, sis farımız var burada. Yine krom çıtamız alt tarafta. Şurada plastik bir panjurumuz var. Ama fonksiyonu yok. Hava girişi yok oradan. Çekime de Burak ve Murat kuzenlerim var ikiz. Onlar yardım ediyor. Sağ olsunlar. Biraz sonra pov sürüş yapacağız. Onlar da çekime dahil olacaklar. Far teknolojisinden bahsetmiştim arkadaşlar. Burada A F L farımız var. Akıllı far teknolojisi. Onunla ilgili video etiket koyacağım zaten. Şu an detaylı anlatmayacağım. Ama Burak şuradan biraz yakından çeker misin? A F L'yi anlattığım zaman kör nokta aydınlatması var demiştim. Şuradaki iç ışık orada içe doğru ışığı veriyor ve oradan seken ışık kör noktayı aydınlatıyor. O güzel bir detay. Yine buradaki mercek farımız hem uzun hem akıllı olarak yol yardım asistanı şeklinde köşe aydınlatmalarını, işte karanlık algılayıcı şeklinde. Tünele girdiğimiz zaman zaten sensörü de var, aydınlatma sensörü. E, koordinasyonlu bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. O da güzel bir detay bu arabada.
Bu araba neden önemli? D segmentinde alabileceğimiz en makul araba şu an Insignia gibi duruyor. Ve Opel üzerine ve Insignia üzerine olumsuz bir ön yargı var arkadaşlar. O yargının ben biraz da kırılmasını istiyorum. Ben de D segmenti alacağım zaman birçok araba araştırdım. E, Passat'a baktım, Superb'e baktım. Onun dışında A üç baktım, A dört baktım. Audi serisinden premium arabaları da denedim. Ancak e, fiyat performansa en uygun araç bu geldi bana. O yüzden eğer C değil de D sınıfından bir araç almak istiyorsanız ve Insignia ile ilgili şüpheleriniz varsa bence bu sizin için önemli bir video olacaktır. Ben elimden geldiğince tüm detaylarını size anlatmaya çalışacağım. Lastiğe bakalım. Aracı aldığım zaman üstünde Bridgestone lastiği vardı ama lastik artık ömrünü tamamlamaya yakındı. Ben alır almaz lastiği değiştiririm zaten. Şu an iki yüz kırk beş kırk beş on sekiz e, lastiğimiz var burada. Jantımızın çapı on sekiz. E, yanağı biraz ince. Bu tabii ki konforu biraz etkiliyor. Biraz spor ve sert bir hava katıyor arabaya ama yol tutuşu oldukça iyi. Yine jant yanağı, bu lastik yanaklarımız dışarıda olduğu için arkadaşlar e, jantımızı koruyor. E, daha önceki lastikte jant koruma yoktu. Bakın buralar hep sürtülmüş. E, lastik alacağınız zaman jant korumalı yanaklı lastik alırsanız jantınızı daha güvende kullanırsınız. E, Goodyear Asimetrik üç lastiğimiz altmış sekiz desibel. Rakiplerine göre oldukça da sessiz bir lastik. Biraz araba yol sesi alıyor. Onun sebebi lastik tabanı geniş arkadaşlar. Lastik bakın şuraya baktığınız zaman oldukça geniş bir tabanı var. Tabii bu yol tutuşu çok artırıyor. Oldukça güzel bir yol tutuşu var. Virajlara çok hızlı girebiliyorsunuz ve çok iyi bir şekilde virajdan çıkabiliyorsunuz. Ancak lastik ne kadar sessiz olursa olsun bu geniş ebat arabanın ses almasına neden oluyor. Arabanın anahtarını göstereyim bu arada. Arabanın anahtarı bu şekilde. Sustalı bir Opel anahtarı. Şurada açma, kapama ve burada da bagaj açma var arkadaşlar. Şu şekilde basılı tuttuğumuz zaman bagajı açılıyor. Bakalım önce bir arkadan inceleyelim. Şu şekilde. Bu Porsche dizaynlarda olan stopları birleştirme burada krom çıtayla yapılmış arkadaşlar. Yeni Seat'larda, bu Alman otomobillerinde artık Porsche dizayn yapıyorlar. Biliyorsunuz burayı birleştirmeye çalışıyorlar stopları. Ee, yeni Seat Leon'larda var. Çok güzel duruyor. Burada krom çıtayla bunu yapmaya çalışmışlar. Yine Opel logomuz burada. Stoplarımız oldukça güzel duruyor. Bu arabanın gece duruşunda stoplar ve ışık kombinasyonu çok güzel. Şu an gündüz olduğu için çok belli değil ama güzel. Ee, benzinli arabamız bir altı yüz yetmiş beygir. iki yüz altmış newton metre torku var. Burada turbo yazımız ve Insignia yazımız, fabrika çıkışı orijinal yazılarımız arkadaşlar. Altta şurada yine bakın e, hava kanalı var burada. E, bunun arabanın altından giren havanın, yani arabanın yere basmasını sağladığını düşünüyorum. F bir araçlarında bu şekilde. E, tabii bu bir F bir aracı değil ama e, bunun işlevi olduğunu düşünüyorum ben. Giren hava burada downforce etkisi yaratıyor ve arabanın yere basmasını kolaylaştırıyor arkadaşlar. Alttan gelen hava e, tamponu bu şekilde bastırıyor. Bu da yine virajın girişini çıkışını ve arabanın gidişini çok etkiliyor.
Bagajı bu şekilde beş yüz litrenin üzerinde bir bagaj hacmimiz var arkadaşlar. İçi oldukça geniş. Yine şuradan Burak'cığım şurayı çeker misin? Bak oradan arka koltuktan bagaja uzanabiliyorsunuz. Almanız gereken bir eşya olduğu zaman oradan alabiliyorsunuz. Benim bagaj biraz dağınık çünkü yıkama setlerim burada. İşte iç için renklileri içeride kullanıyorum. Burada güderim var. Burada dış yıkama bezim var. Şurada cam silici ve fırçam var. Yine cam sillerim burada. Yıkamayı sevdiğim için teçhizatım hazır. Şu koltukları daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Benim portatif sandalyeler. Zaten benim çekim setim, çantam. Onun dışında zaten bayağı geniş bir yer var. Burak şeye bakalım. Opel bize ne vermiş? Arabayı aldığımız zaman içinden neler çıkıyor ona bakalım. Burada Wir lieben Autos yazıyor bakın. Opel'in sloganı. İçinden neler çıktığına bakalım. Yangın tüpümüz var. İlk yardım setimiz var. İçinde dikiş, iğne, doktor seti ne ararsanız var. Oğlum mühendis adamsınız. Siz daha iyi bilirsiniz bunu. Bu ne? Hiç açmadım biliyor musunuz? İlk yardım setimiz var. Yangın tüpümüz burada. Yine burada çeki halatımız var. Sağlamdır herhalde değil mi? Adamları denetleyecek şeyimiz yok. Yine burada gece aydınlatması var. Fosforlu şurada e, ikaz uyarısı var. Yani yolda kaldığınız zaman işinize yarayacak her detay burada var. Ayrıca bu yangın tüpü arkadaşlar, şurada da yangın tüpü yerimiz var. Şuraya da sabitleyebiliyorsunuz. Yangın olursa hızlı müdahale etmek için. Tabii orada durması biraz saçma. Öyle bir durumda seri olmak lazım. Özellikle L P G'li araç kullananlar. L P G'de çok fazla duymuyoruz günümüz teknolojisinde de. Ne olur ne olmaz. E, önemli olan can güvenliği. Şuraya sabitleyebilirsiniz. Belki başka bir araca yardımcı olursunuz. Bir de bir şey göstereceğim Burak. Stepne bölümümüz. E, çok iyi bir yalıtım malzemesi var bakın burada. Şu altı çok kalın. Üstü bu ses yalıtımını oldukça düşürüyor. Araba konforlu. Şurada yine kaplamamız var. Halı kaplamamız siyah. Şuradaki ne diye soracak olursanız ben aldığım araçlara ses yalıtımı yapıyorum. Daha önceki videolarda söyledim. Benim için arabanın ses almaması oldukça önemli. Bu ne yalıtımı diye sorarsanız B iki Self. Videoya ekleyeceğim adını. B iki Self ses yalıtım malzemesi. Bu sacın üstüne bunu koyduğum zaman ses daha tok bir hale geldi. Oldukça da konforlu. Burada e, yedek lastiğimiz var. Continental koymuşlar bunu. İnce bir lastik. Ağırlığı yok ama tabii bununla çok gezilmez. O şekilde bir ihtiyacınız olduğu zaman seri bir şekilde orijinal lastiğinizi tamir ettirmeniz lazım. Arabayı alırken otorapordan ekspertiz almıştım. Onu burada saklıyorum. Satarken lazım olur diye. on altı sayfa kadar oldukça detaylı bir inceleme kağıdı. Burası da yine kaplama. Burak, gördüğün gibi burası da kaplama. Gördüğün gibi şurada el tutamağı var. Buradan tutup bastırıyoruz. Bagajda bu şekilde. Şimdi e, arka mekana bakalım. Sizin de boyunuz benden uzun. Bir değerlendirin. Arka mekan nasıl? Sonra sürüşe geçelim. Bugünkü çekimimizi tamamlayalım. Arkadaşlar Burak şunu da çekelim. Arabada iniş yardımı var. Ee, siz arabadan ineceğiniz zaman kendi kendine geri geliyor ve rahat bir şekilde inmenizi sağlıyor bu şekilde. Az önce arka mekanın çekimini yapacaktım ama ön koltuk bana göre ayarlı değildi. O kendi geriye doğru geldiği için Ön koltuk kendi geriye doğru geldiği için o çekimi yapamamıştım. E, aracı bindiğim zaman da arkadaşlar e, kontağa bastığım zaman kendisi yine otomatik bir şekilde sizi direksiyona yaklaştırıyor. O da yine güzel bir özellik. Birazdan burayı anlatacağım Burak. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bir öne alalım. Hafızada zaten. Benim sürüşüm bir burada. Boyum bir yetmiş dokuz. Arka mekana da benim boyuma göre değerlendiriyorum. Murat sen de bin yanıma. Oğlum ben biraz yokuşta kaldım. Ben normalde bu kadar kısa değilim. Şimdi uzun birine göre arkayı değerlendirelim. Murat'cığım sen oraya otur.
Ben buraya
Ben de yana geçeyim. Evet.
ben bir seksen beş bir.
Nasıl?
Ön taraf çok rahat.
Araba nasıl? Peki arka rahat mı?
Arka rahat, evet.
Değil mi? Ee, ön tarafta da Burak oturmuştu biz buraya gelirken. Benim de yine burada e, diz mesafem var. Burada yine kalorifer peteklerimiz var şurada. Yine bir tane burada yine şarj yerimiz var. Arka taraf bu şekilde. Burada üçüncü kişi için bir tane çıkıntı var. O biraz konforlu değil Murat. Sen buraya sığamazsın mesela, değil mi?
Ben de
Boy nasıl? Tam evet, biraz dar oldun saçtan.
şu an saçtan kaynaklı. Şöyle
Basık hissediyor musun peki? Nasıl?
basık hissetmiyorum. Şurası çok ferah duruyor.
Hı. Peki şurayı açalım. Kol dayamamız var bak şurada. Şöyle. Burada kol dayamamız var. Bardaklığımız var uzun yol için. Aynı zamanda şurada yine şöyle peçeteli yerimiz var. Burayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Buradan arkadaşlar bagajı açılıyor. Yine güzel bir detay. Orada diyelim uzun yoldasınız. Arkada bir şey unuttunuz. Uzanabilirsiniz. Oradan alabilirsiniz.
Spor seslenebilecek.
Evet bak burası deri kaplama. Malzeme kalitesini de konuşacağız birazdan. Onun dışında evet makam perdemiz var arkadaşlar şurada.
Kamera
Makam perdesini çekiyoruz şöyle. Taktığım zaman arabanın içi kararıyor. O kapıyı kapat Murat. Onu da çekelim. Öbür türlü çekersen daha iyi olur. Arka karardı. Araba da sessizleşti, fark ettin mi? Ben buna da bakıyorum biliyorsun.
Evet, bayağı bir sesi değişti.
Kapıyı çeker çekmez içinde şu an hiç ses yok. Arkadan baktığımız zaman ön taraf bu şekilde arkadaşlar. Ee, arka taraf güzel. Diyecek bir şey yok. Şurada ceplerimiz var yine. Değil mi? Aydınlatmalarımız var burada. Şurada askılarımız var. Tutamak. Aynı, aynı zamanda orada da var. Evet, malzeme kalitesinden bahsedecek olursak arkadaşlar şuralarda deri kaplamamız var. Şurada beyaz dikişleri var. Güzel duruyor. Şurası yumuşak plastik. Plastik ama yumuşak. Burada parlak krom elciğimiz var. Burası mat krom gibi. Yani kroma mat hali gibi. Ama güzel duruyor. Biraz el lekesi gösteriyor buralar tabii. Ona dikkat etmek gerekiyor. Yine buradaki eşya gözümüz oldukça yeterli. Arkadaki ses sistemimiz güzel. Arabanın ses sistemi de güzel bu arada. Bası falan, bası tizi oldukça güzel. Kaliteli müzikleri hiç korkmadan oynatabilirsiniz. Şimdi ön tarafa geldiğim zaman yine koltuk E, geriye doğru çekildi rahat binebilmemiz için. Kontağa bastığımız zaman da kendimizi ileri doğru getiriyor. Burada hafızalı koltuklarımız var arkadaşlar. bir, iki diye ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ayarlayacağınız zaman Insignia kullanıcıları bunu bilmiyor bazıları. Memory'e diyelim kendinize göre ayarladınız. Memory'e basıp bire bastığınız zaman size e, ayarlıyor. Diyelim ikinci ayarı yapmak istediğinizde memory'e basıp ikiye basıyorsunuz. İkinci ayarınızı o şekilde yapabiliyorsunuz. E, kronik sorunlarını soran olmuş arkadaşlar. Kronikte bakın şurası çatlıyor. Çoğu arabada bu var. Buraya inip binerken dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de tavan çıtaları yine Insignia'nın kronik sıkıntılardan. Şurası dökülme yapıyor. Bazı servisler buna yardımcı oluyor. Bazıları olmuyor. Yine burada baktığımız zaman şurada yine krom parlak, krom mat aynı arkadaki gibi burada devam ediyor. Ee, buradaki piyano bilek gibi tam siyah değil bu ama parlak e, plastik şuradan başlayıp arabanın köşesine doğru sizi çevreliyor. O da güzel, yine sportif bir hava katıyor arabaya. E, malzeme kalitesinden bahsedecek olursak yine buralar yumuşak. Oldukça yumuşak plastik. Şuralar öyle. Yine multimedya ekranımız burada. Ben size P O V sürüşte zaten bunları anlatacağım. Burada otomatik vitesimiz var. E, park tuşumuz. Buradan multimedyayı yönetebiliyorsunuz. Mouse olarak kullanılıyor bu. Burada geri tuşu var. Burada e, alfabetik algı var. A'yı yaptığınız zaman ekranda A'dan ilk listede kim varsa onu arıyor. Yine buralar yumuşak. Şuradaki arkadaşlar şuraya baktığımız zaman buralar yine yumuşak kaplama ve oldukça güzel böyle süet duruyor. Kadife gibi böyle oldukça güzel. Ben bozuk paralarımı şuraya koyuyorum. Onun dışında işte burada kolonyadır, parfümdür, eşyalarım burada. Şunu anlatayım size. Arkadaşlar ben arabayı aldığım zaman arabada trim sesi vardı. Oldukça çıt pıt ediyordu. Bakın şuradaki plastik birbirine çok değiyor. O yüzden biraz ses oluyordu. Ben Würth'ün silikon spreyini aldım. Bu ince kısımla aralarına sıktım. O trim sesini kesti. O da yine oldukça güzel. Ben memnunum. Bayağı şaşırdım yani sesi kesmesine. Çıt pıt her yerde ses çıkarıyordu. Yine burada işte sigara bölümü, sigara yakacak yerimiz var. Burada küçük bir yer var. Ben sigara kullanmadığım için buralar benim için çok kullanışlı değil. Şurayı açtığımız zaman şurada yine şarj yerimiz var. Anahtarım, anahtarsız çalışmada anahtarı buraya koyuyoruz. Burada U S B girişlerimiz var. Arabada yol bilgisayarına yine e, güncellemek istediğiniz zaman buradan güncelleniyor. Yine şurada S D kart yerimiz var. Micro S D'yi buraya yerleştiriyoruz. Buradan e, müzik dinleyeceksek yine multimedyaya yönlendirebiliyoruz. Burada eşya yerimiz var ama burada kötü olan tek şey arkadaşlar plastik olduğu için çıtır pıtır çok ses yapıyor. Buraya sadece yumuşak malzeme koyabiliyorsunuz. Yine bardak yerimiz o şekilde burada. Burası da oldukça güzel. Şurada zaten yayı var. Bardakları kavruyor. İç detay bu şekilde. Koltuklarımız yine buralar deri. Şuralar oldukça güzel bir kumaşı var. Hani sökülüp dağılacakmış gibi hissettirmiyor ki araba zaten altı yaşında olmasına rağmen oldukça diri buralarda. Evet, iç hatları bu şekilde. Artık bence P O V sürüşe geçebiliriz. Ha, tam şurada bir şey gördüm bakın. Burada sensör var. Camlar açıkken birisi çanta çalacak diyelim. Elini soktu o zaman arabaya. Bu sensörler onu algılıyor ve alarm devreye giriyor.
Eğer arabanın içinde evcil hayvanınız varsa ya da bebeğiniz, çocuğunuz varsa ve arabada sizi bekleyecekse ve araba zaten otomatik kilitliyor uzaktan kumanda arabadan ayrıldığı zaman, o zaman buradan şunu devreye sokmanız gerekiyor ki araba ötmesin. Onun dışında yine aydınlatmamız burada. Yine otomatik ışıklarımız, makyaj yeri burada. Evet.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you.
Arkadaşlar şimdi sürüşe geçtik. Zaten detaylı sürüş videoları var kanalda arabanın. Gene ona bakabilirsiniz. Biz şimdi bir ara hızlanma yapacağız. Ona bakacağız. Nasıl hissettiriyor? Gençler yorumlayacak. Bir de desibel ölçümü yapacağız. Yeşile geçeceğiz mi? Evet, ara hızlanmayı görmüş olduk. Yol tutuşu da fena değil. Bu şekilde güzel uzuyor. Evet Muratçım, bir desibeline bakalım aracın.
Hemen işte elli dokuz altmış.
Hı hı. Şu an trafik olduğu için tam gösteremiyoruz. Az önce doksan kilometre hızda kaçtı? altmış beş altmış altı mıydı?
altmış, evet.
Evet. Tünellere giriyoruz. Tünele girdiğimiz zaman araç kendi farını yakıyor. Murat dursun, doksana çıkınca tekrar bakarız desibeline. Araç otomatik farını yakıyor tünele girdiğimiz zaman. Yine yol bilgisayarımız var. Manuel vites, tam otomatik. Ee, vitesi bu şekilde sola alabiliyoruz arkadaşlar manuel moda. Ancak sola aldığımız zaman daha hızlı çalıştığı anlamına gelmiyor. Sadece devir, e, vites düşürüp yükseltmeyi siz kendiniz karar veriyorsunuz. Şu şekilde küçültüyorsunuz mesela. İleri ittirdiğiniz zaman artırabiliyorsunuz. Sağa aldığınız zaman şu şekilde tam otomatik oluyor aracımız. Onun dışında buradan yol bilgisayarından, direksiyondan kumanda edebiliyorsunuz. Bilgi, multimedya, telefon ya da araç ayarları şeklinde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Burada telefon açıp kapatabiliyorsunuz. Hız sabitleyicimiz var. Hız sabitleyicinin nasıl çalıştığını soranlar olmuştu. Onu göstereyim. Şu şekilde diyelim seksen kilometre hızla gidiyorsunuz. Aşağı bastığınız zaman e, onu aktifleştirmiş oluyorsunuz. Şu an araba yetmiş altı kilometre hızla sabitlendi. İsterseniz ayağınızla hız sabitleyicinin hızını artırabiliyorsunuz. Gazdan çektiğiniz zaman kendisi hafızaya aldığı hıza geri dönüyor. Nasıl, rahat mı sağ taraf Murat?
Sağ taraf yani çok konforlu, bayağı rahat. bir seksen beş bir insan olarak böyle uyur giderim ben. He, desibelde aynen.
Yeterli diyorsun ha?
İç, iç ışık, ışıklandırması da çok güzel.
Hı hı. Klimayı açalım şu şekilde. Önde bir Tiguan var. Sol tarafı kilitledi. Attı yani.
Klima değerleri
Evet. Klimayı buradan e, ekrandan derecesini artırıp azaltabiliyoruz ama dokunmatiği iyi değil. Bu yönü kötü arkadaşlar. E, dikkatinizi buraya vermeniz gerekiyor sürüşte. O da olumsuz etkiliyor sürüşünüzü. Onun dışında şurada hız, kaloriferin hızını, işte fanını artırıp azaltabiliyorsunuz. O güzel. Yine ekranımız burada. Ekran büyük, gayet yeterli ve netliği yüksek. Şimdi tünelden çıktık mesela. O parlaklığını kendi ayarlayacak, artıracak. Artırdı şimdi. Tüm ayarlamaları kendisi yapıyor aracın zaten. Onun dışında şurada tekrar bir ara hızlanmasına bakarız. sıfır yüz zaten kanalda videosu var. sıfır yüzü dokuz virgül kırk saniye arkadaşlar. Normalde sekiz kırk da olur, sekiz de olur ama şanzımanın yavaş olduğunu söylemiştim. Ama vites geçişlerinde oldukça iyi hissettiriyor. Hiç sarsıyor mu gençler? Hissediyor musunuz? Çok sallamıyor değil mi?
yok, sarsma olmuyor.
Yol tutuşunu ben beğendim.
Değil mi?
İç konforu ve makyajı bence çok güzel.
Nasıl arka rahat mı Burak?
Ee, arka uzun olmama rağmen dizim şu an ve yatık kullanmana rağmen gayet iyi.
Senin iyi diyorsun. Hı hı.
Önü zaten söylemeye gerek yok.
Öyle mi?
Usain Bolt'tan hallice gidiyor zaten.
Evet arkadaşlar, işte incelemeyi yaptık. Zaten sürüş videoları da çok fazla var kanalda. Ee, P O V sürüşü de yaptım sizin için. Ara hızlanmasını da göstermeye çalışayım. Gene sürüş yapacağız. Ee, segmentinde Passat, Superb, A dört, A üç, onun dışında Mercedes C serisi ve Insignia olarak birbirleriyle yarışıyorlar. Bahsettiğim arabalar içinde fiyatı en uygun olan Insignia. D segmentine çıkmak istiyorsanız ve bütçeniz yetmiyorsa bu araç tam size göre. E, almak istiyorsanız her şeyinden bahsettim zaten. Arabayı alıp almamak size kalmış. Saydığım diğer arabalar da güzel arabalar. Onların da videolarını inceler, değerlendirir e, ve gönlünüze göre bir arabayı alırsınız.
Motor ısısı ne şu an?
Evet, motor sıcaklığı biraz yüksek duruyor Burak, değil mi?
Evet, biraz sanki normale geldi.
Normalde, evet Burak, onu söylediğin iyi oldu bak. Normalde motor sıcaklıkları doksan derecedir araçlarda. Baktığınızda doksana sabitlenir. Opel'lerde, Chevrolet'lerde de o şekilde araba yüz derece civarında çalışıyor. Hatta fanı yüz dört ve yüz yedide iki çift katmanlı fan çalıştırıyor arabalar. Motor için en verimli sıcaklık olduğunu söylüyorlar Opel mühendisleri ve e, yüz derecede çalıştırıyorlar motorlarını. E, hararet yapmıyor mu derseniz o sıcak su basınç altında olduğu için kaynama noktası düşük.
Yani en optimum değeri yüz.
E, evet, kayn-, ka-, su kaynatmıyor yani. Çünkü basınç altında, tıpası kapalı olduğu için arabaya herhangi bir zararı yok ve daha verimli çalışıyor.
Ee, aynı zamanda bu Opel arabalarında radyatör suyunu açtığınız zaman yüz derecede olduğu için hemen kaynayacaktır, fokurdayacaktır ve araba hava yapacak. Opel kullanıcıları, Chevrolet kullanıcıları buna çok dikkat etsin. Bunların araba soğumadan radyatör, radyatör kapağını açmayın. Hem yüzünüze fışkırabilir hem de e, kaynayıp su alabilir, hava yapabilir. Araba hava yaparsa da sürekli böyle şıkır şıkır su sesi duyarsınız. Ondan sonra canınız sıkılır, sürekli sanayiye gidersiniz o havayı aldırmak için. Antifriziniz de boşa gider. Bunlar yine bu arabalarda önemli bilgilerdir. sekiz bin devir maksimum devri arabanın, gördüğünüz gibi. üç bin dört bin devirlerde iyi çeviriyor. Şurada bir ara hızlanma yapalım mı gençler?
Deneyelim.
Evet, elliye düştüm. Basıyorum. ellide dip gaz. Evet, vites geçişleri yavaş biraz. Ama vitese geçtikten sonra araba alıp götürüyor. Torku ve beygiri gayet yeterli ve güzel.
İvmelenmesi güzel.
Evet arkadaşlar, Insignia videosu da bu şekildeydi. İzlenmelerimiz güzel. bin dakikaya yakın izlenmemiz var. Yeni bir kanalız. Ee, on dört bin görüntülenmemiz var. Hemen hemen yaklaştık oraya da. Ama abone sayımız düşük. Lisans alabilmemiz için Murat, abone lazım bize. Ee, beğendiyseniz, abone olursanız ve katkılarınızı sunarsanız seviniriz. Ve Murat, var mı abone olacaklara söyleyeceğim şey?
Bak, söylenecek. Vallahi abone değil de like gelirse elli like'a arabayı sen bana verecek misin?
<laughs> Like gelmese de veririz.
Peki.
Sen rahat ol, araba senin. Size araba sürmeyi kim öğretti oğlum?
Bize e, Caner abim.
Heh, ben öğrettim.
Caner Yıldız sayın.
Üniversiteyi kim kazandırdı?
Caner Yıldız, edebiyat öğretmeni.
E tamam. E, yani daha ne yapayım, ben size bileziği vermişim.
Şu ana kadar kazam yok.
Kazan yok. <laughs> Sürmediğin için.
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok, dört yıllık ehliyet var. dört, üç dört sene oldu artık.
Evet. Şimdi siz
Senin sayende sürücü kursuna arabayla gidiyorduk.
adamsınız. Arkadaşlar, kuzenlerim geldi. Çekime yardımcı oldular bugün. Bir kamerayla yorumlarını kattılar. Beni yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyorum. Burak Yıldız, Murat Yıldız. İzleyen abonelerimize, takipçilerimize, yorum atan herkese yine teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Opel Insignia'ya geldik bugün. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kanala buradan abone olabilirler mi?
Şuradan.
Şuradan.
Tamam, buraya bırakıyorum.
Buraya koyarsın artık.
Tamam.
Bu arada şey, e, bu kahveyi alıp gelip işte bilgisayar başında izlemeye benzemiyor.
Zor değil mi?
Video çekmesi hem emek gerektiriyormuş.
Hem de zor.
Zor.
Kamerayı açınca konuşulmuyor.
Evet evet.
Bak, yüz kişinin önünde ders anlattım ben. Çeşit çeşit sınıflara girdim. K P S S'ye de anlattım. İlköğretime de anlattım. Liseye de. Boş çeken bir kameraya konuşmak inan daha zor.
Evet.
Gerçekten.
Ha bir de Can abi mesela
Çünkü monolog ya.
Evet.
bir saat çekiyorsun. Bir saat, iki saat editlemesi, bir iki saat gene yüklemesi. En aşağı bir yedi saat zaten bunun bir şeyi var.
Tabii. Var var. Mesela videoyu çekiyorsun, üç gün sonra gidiyor yayına. Öyle kolay olmuyor. Evet, şuradan da böyle.
Let's three, four. Let's three, four, three, four.